Canlarım, hepinize yeniden merhabalar. Sürekli oturmayan bir mevzu daha var. İnşallah o konuyla ilgili kısa bir okuma yapalım istedim. Şimdi içinde bulunduğumuz alem her birimizin aslında farklı bir hissedişle kendimizi bulduğumuz bir alem. Yani ayrılık alemi. Ve içinde bulunduğumuz bu alem aslında kalemin yazdığı, kelamla açığa çıkan bir alem ve Kalem suresinde Nun harfi açık bir şekilde başlangıçta ifadesini buluyor ve Nun Arapçada ne demekti? Kalem yahut da balık demekti. Şimdi biz sürekli olarak bir deryadan bahsediyoruz. Vahidiyet deryası diyoruz adına ve o deryada yüzen balıklar olduğumuzu söylüyoruz da aslında o derya tevhid nazarıyla bakıldığında lahut deryası, yani hut balık demekse eğer balığın olmadığı aslında bir alem. Bakın dikkatli tefekkür edelim. Peki La ilahe illallah diyoruz. İlahlar yoktur. Olan ancak Allah'tır. Sadece ve ancak. Buradaki lahut ifadesi de balığın olmadığı bir derya. Demek ki nun eğer ruhla bağlantı olarak tefekkür ediliyorsa tüm bu alem tek olan ruhun rüyası ama ayrı ayrı balıklar zannında birin içinde birler olarak bir rüyanın içinde buluyoruz biz kendimizi. Ve ister Rahman de ister Allah de ifadesi Kur'an-ı Kerim'de zati boyuta işaret ediyor an içine. Ancak bir zamanda kendimizi bulduğumuza göre Rahman'ın rahmeti bize ulaşmazsa eğer bizim ateş içinde kalmamız %100. Hani ateş azıcık dokununca feveran ediyoruz ya. Oysa o ateş bize en büyük rahmet ki Rahman'ın rahmeti gelmemiş olsa o ateşten çıkma ihtimalimiz yok. İşte bu yüzden cehennem rahmet zaten. Ve şunu hiç unutmayalım. Zatı yanında evet bu noktadan açığa çıkan alem evet hayal içre hayal içre hayaldir. Farklı videolarda da zaten ifade ettik. Ama bu hayal olan alem ruhun, o ruh isimli meleğin rüyası canlar. Onun rüyası. Yani zatı indinde bir hayal olan bu alem ruh hakikati açısından bakılacak olursa ve o hakikat içerisinde yüzen balıklar zannındaki bizler için de sonuna kadar gerçek, sonsuzca da gerçek olacak.
İşte o yüzden ister Allah'ta ister Rahman de. İkisi için de Kur'an-ı Kerim'de söylem nedir? Evet, Allah yani Rahman, Halik'tir, ilahtır, meliktir. Ve aynı zamanda da Rabbimizdir. Çünkü onun tecellisiyle bir varlık hissinde kendimizi zaten bu dualite alanında buluyoruz. Bu genel olan rahmeti zaten. Ancak Rahim isminin açığa çıkması demek, özel rahmet olarak tanımlanan ekstra belki de tecellilerle bir yanışın içinde yavaş yavaş yanarak teslimiyet açığa çıkması demek birimde ve böylelikle de onun rahimi alana, yani o korunma sahasına, o emniyetli olan beldeye, selamet yurduna eriştirilmesi demek. Evet, ayet-i kerimeye göre Allah kulunu zatından sakındırıyor canlar. Bu kısa okumada derinleşecek olursak, hayali gören birimsel anlamda bizler değiliz. Türküde de söylendiği gibi bir hayale inanıp bir rüyaya kanmayalım. Ruhu, o bütünlüğü fark edelim. Ve bu ayrılık gayrılık zannını aşarak tevhid nazarıyla aleme bakalım ve yanışlarımız son bulsun inşallah diyorum. Hepinizi gönülden çok seviyorum. Selametle inşallah.